Arkadaşlar yeni bir Hesap Bizde bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda sürekli yorumlarda istediğiniz isimlerden oyunların ustasından Fuat var. Fuat'cığım hoş geldin.
Oyunların ustasından Fuat. Oyunların ustası başka kaç kişi var oğlum? Oyunların ustasından Fuat var diyorsun.
Usta bir tane mi?
Usta bir tane yapmışsın burada, bir tane yan çar usta, isimleri küçük, şeyi küçük. Neyse hadi ona da bir şey demeyeceğim.
Ha kanka öyleyse öyle de yani bize baştan söyle ki biz de videoyu ona göre girelim yani.
Oyunların ustasından Fuat. Sanki oyunların ustası kaç kanal var kardeşim?
Bugün yine YouTuber'ları konuk aldığım zaman onlar bana görevler ve cezaları veriyor. Bakalım bugün bana Fuat nasıl görevler ve cezalar verecek. Gerçekten merak ediyorum abi. Birinci görev ver bakalım kardeşim, nasıl bir görev olacak?
Ne vereyim abime?
Ne var abi?
Montaj. Hüseyin.
Ha söyle.
Hüseyin.
Efendim.
Hangisini kullanıyorsun sen?
Ne kanka?
<laughs> Neyse hiçbir şey yok. 360 taş alacağız. Eğer ki 15 tane yük yapamazsak robot çıkıyor, yapma ihtimalimiz yüksek. Yanında bir usta olduğunu unutma. Bu görevi gerçekten sana yaptırmaya çalışacağım Hüseyin ama şöyle bir şey var bak, benim de burada mevzu bahis kupam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu sezonda rekor kupayı kasmaya çalışıyorum ben efendim. 170'i bana, 170'i kendi hesabını açtığın hesabı alırsan sevinirim kardeşim. Hadi ver hazırı.
Toplam 360 taş mı alacağım?
Evet. Yani 170 benim hesaba, 170 senin hesaba alırsın. Bir şeyler yaparız ya Hüseyin. 15 tane yük toplayacağız.
Tamam, 15 yük yapamazsak arkadaşlar direkt gidip dükkandan 360 taşı hemen satın alacağım.
Oğlum öyle bir şey demedim. 170'i de bana ya.
Yok öyle bir şey yok abi yani.
Ya ben kendimi istiyorsam namerdim bak. Benim hesap max zaten canım benim. Ben insanlara vereceğim diyorum ya. Allah Allah.
Ha tamam arkadaşlar, eğer kaybedersem 170 elmas bana, 170 ustayı alacağız.
Tabii canım.
Gel lan buraya. Bex'cim gel buraya hocam. Oo adam oynuyor. Adam oyuncu çıktı Rıza baba.
Bir dakika dur dur. Lan robotu niye çekiyorsun ya? Adama bak ya.
Gel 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 gel.
Terbiyesizlik değil mi bu?
Aşağıdan geliyorum ben.
Kanka bu terbiyesizlik değil mi?
Oo Bibi. Gel lan buraya, bibisine vurdum. Bibisine vurdum, gel buraya, kaçma. Adam kaçıyor.
Bibisine bibisine aşık oldum ben, bibisine diyorsun ha.
Gel gel gel, adamlar içeride, girmemiz lazım.
Hüseyin. Hüseyin öldüm.
Oha ya, usta öldü. Arkadaşlar ustayı öldürdüler.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın çünkü öldüm yani, anladın mı? Her ölen usta şerefine bir like.
Kanka sen de ölünce mi like istiyorsun?
Oğlum benim kafam karışıyor. İkisi de usta şimdi, hangi usta benim diye çok şaşırdığım oluyor, anladın mı?
He ben şimdi öldüm biliyorsun değil mi abi? Bu nasıl bir şey ya?
Lan oğlum niye bunu yapıyorsun ya? Bilerek yaptı arkadaşlar ya.
Hayır arkadan robot geliyor.
Böyle bir şey yok ama benim işime yaradı.
Önde Emz beni sıkıştırıyor ya. Ben ne yapayım orada?
Yalnız var ya, keşke challenge'ı iki tane falan şey alsak yapsaymışız. Yani daha bir tane toplayabildik oğlum. Biz niye böyle yüksekten uçtuk ki?
Sana 170 elmas almayacağım. Çünkü arkadaşlar gördünüz yani güzel oynayamadı abi.
Şaka şaka, o şaka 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 şaka. Al kendi o hesabı.
Ben direkt 360 taş 360 alıyorum o zaman kendi hesabıma.
Al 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 al. Bana giren çıkan, ben gayet mutluyum.
Tamam al yapıştı. Bu arada arkadaşlar Fuat'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız <laughs> Fuat bu videoya kaç bin beğeni bekliyoruz?
Bu video arkadaşlar benimle daha fazla beğeni gelmesini istiyorsanız en az bir 31.000 like atıp benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü
Şimdi ikinci görev ver bakalım kanka. İkinci görev ne olsun?
8 tane kill alamazsak hacım gidelim ve sen de o hesabı 3 tane mega kutu aç.
Tamam.
İçinden de benden sana Supercell'den hediye bir karakter canım benim. Leon. Leon ya.
Senden hediye çıkar mı ya? 3 taneden çıkar mı hocam?
Ne?
3 tane megadan kaç karakter çıkar kaybedersek?
4.
O zaman hazır ver, giriyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Ha bu arada arkadaşlar kill demişken dur bir reklam yapayım.
Yargı dağıtacağız mı?
Kendi reklamımı da yapayım arkadaşlar. Ne de olsa montajın kanalı benim kanalım, benim kanalım yine benim kanalım. O yüzden arkadaşlar <laughs> bugün ayrıyetten de benim kanalımda da montajda az sonra bu videodan sonra bir kill yarışı yapacağız.
Hayda.
Benim kanalımda gitmeyi unutmayın.
Direkt ortaya gitmemiz lazım kanka bak. Ortadaki yükleri alırsak var ya. Adamların içinden geçeceğiz de bir dakika, bizim kill almamız lazım değil mi 8 tane?
Tabii canım.
Bak robot geliyor, robot robot gel lan buraya robot.
Oğlum robotla işimiz yok.
Robotçum buraya gel.
Kutu topla, kutu kutu kanka. Kutu topla ki şunları benzetelim ya.
2 tane aldım, 2 tane aldım.
Ay ağzına vurayım ya.
Ölme ölme oğlum, ölme lan.
Ağzına vurayım, oraya saklanmış ya. Hüseyin montaj.
Gel orta orta mortis orta. Şaka yaptım. <laughs>
Montaj. Saklanıyorlar kardeşim, dikkatli ol.
Fuat neredesin Fuat? Fuat neredesin?
Kendine gel Hüseyin.
Gözüm usta arıyor Fuat. Adam bana tek atacak var ya Mortis. Benim bir seviye olduğumu biliyor şu an.
<laughs> Oğlum biz 8 kill falan alamayız bak Hüseyin, kendine gel ya.
Robotu alak mı lan? Gel gel robotu alak. Ya da adam fena sektiriyor lan.
Ya oğlum hiç bir şeyimiz yok ki ya. Lan hiçbir şeyimiz yok Hüseyin ya.
Bak aşağıda köşede. Oo geri gel geri gel geri gel. Daryl üstümüze bir gelse var ya 10 numara olacak.
Oğlum bu ne, her yerde adam var ama kimse çıkmıyor ya. 15 tane mi? Babacım sen ne yaptın ki ya?
Kill alamadık oğlum, manyak mısın Fuat, kesmemiz lazım.
Ben öldüm oğlum, beni salla ettiler ya.
Lan yeni öldü arkadaşlar, bak iki tane usta yan yana gelmemeliydi abi, ben bunu anladım.
İki usta yan yana gelmemeliydik.
Gelmemeliydi. Bak şimdi ben burada ne yapayım, adama bak 16 yük yapmış gelip bana dalıyor ya.
Aga be. Aga be. Git 3 tane mega kutu aç.
Yalnız bak burada gerçekten şunun dezavantajı var. Ben bir seviyeyim abi, anladın mı hani?
Açacaksın kardeşim, yapacak bir şey yok.
Bir seviyeyim yani.
Yapacak bir şey yok Hüseyin. Ağlama Hüseyin. Aç 3 tane mega kutu aç.
Kaç tane?
Senden bana Leon hediye. Ya benden sana Leon hediye pardon.
Tamam.
Aç bak, ilk kutudan Leon geliyor ya.
Arkadaşlar 3
Öyle böyle değil yani. Çok ciddiyim.
açıyorum o zaman. Açmaya başlıyorum. Birinci megayı açıyoruz abi. Leon dedi Fuat ve 4 yazdı. Karakter geliyor abi şu an. Bak Shelly, Nita, oha.
4 mü yazdı?
Oğlum bu ne lan?
Ne geldi lan?
4 yazdı. 2 tane tık şey veriyor.
Harbi mi?
Basıyorum abi. El Primo. Oo, berbat bu karakter.
Oo, seversin kaslıları sen. Devam et bakayım.
Yok oğlum ya. Bir de güç puanı verdi. Bak El Primo'ya güç puanı verdi. Yani arkadaşlar ben oradan 2 tane karakter bekliyordum. İkinci megayı açıyoruz. 3 yazdı. Geliyor mu lan acaba? Shelly, Nita yok vermedi.
Gelir bir tane ya.
El Primo 3 elmas verdi.
Aga be.
Yani 3 elması vermezse olmuyor. Direkt devam ediyoruz abi. Buradan ve 4 yazdı. Bu sefer geliyor bak.
4.
Geliyor Shelly, Nita, El Primo kim geliyor?
Ver Leon. Ver Leon lan çocuğa. Oğlum bu çocuğa acıyın ya. Bu çocuk hep başkalarının videolarını izliyor.
Fuat kim geliyor?
Başkaları Leon çıkartınca bu çocuk da seviniyor. Bu çocuk hep böyle yaptı yani. Bu çocuğa Leon verin. Supercell Bey lütfen. Bu çocuğa Leon verin.
Fuat ne geliyor şu an? Şu an ne geliyor abi? 1 yazdı.
Leon.
Bastım abi. Evet arkadaşlar. Barley'in Leon'u geldi.
Ne yap biliyor musun? Ne yapalım lan?
Tamam.
Bu sefer sen de bir şey. Sen söyle lan bu sefer görevi. Ben söylemeyeceğim. Sen söyle.
Arkadaşlar o zaman bu sefer ben söylüyorum abi. Görevi ben vereceğim. Haritada zaten robot var. Eğer iki defa robotu biz öldüremezsek ne alalım hocam?
Ne al biliyor musun? Marketinde yeni bir karakter var mı? Yeni bir karakter sıfır bir hesap vardır illa ki özel teklif falan.
Dükkanda mı? Yeni karakter var kanka. Ama ne olduğunu sana söylemeyeceğim.
Tamam, yeni karakter al o zaman.
Yeni karakteri mi satın alacağım? Tamam arkadaşlar, direkt hazırı veriyoruz.
Yeah.
Eğer bu görevi yapamazsak direkt gidip yeni karakteri satın alacağız abi.
Hüseyin.
Söyle kanka.
Hissediyor musun? Bu sefer yapacağız.
Hissediyorum bak, bu sefer olmazsa zaten abi oyunu bırak ya. Hani burada ismimiz usta kardeşim.
Arkadaşlar daha fazla görev yapamayın diyen varsa da like atmayı unutmasınlar. Çocuğun videosuna like atın, ayıp ediyorsunuz ha. Like atmıyorlar diye çocuk geliyor bana ağlıyor.
Aynen, gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada harbiden bak, like atmadıysanız atın hocam şu an. Reis gel.
Şurayı açtım kanka. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Oo, Shelly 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 Shelly'yi almamız lazım.
Oğlum biz ortada kaldık ya.
Oğlum biz bunlarla niye uğraşıyoruz?
Yürü yürü buradan çık ya.
Robotu almamız lazım la.
Aa harbiden lan biz görevimiz mi?
Gel gel gel, bırak sal ya, sal adamları sal. Aşağı gel.
Robot nerede oğlum? Robot, robot.
Bu arada arkadaşlar ben videolarda hocam falan <laughs> diyorum. Bazıları diyor oyunların ustasından çalma diyor oğlum ya. Arkadaşlar manyak mısınız oğlum ya?
Doğru diyorlar lan. Helal olsun o çocuklara.
Doğru mu diyorlar?
<laughs> Herhalde oğlum yani.
Gel gel gel, bunu almamız lazım.
Hüseyin lan bu görevi yapacağız lan. Hüseyin rahat ol.
Yapacağız ya. Oo bayağı büyük var ha. Buna tamam abi. Bu görev bizde. Oo güzel. Öldüm öldüm lan, yapma oğlum, dur dur.
Bir dakika bir dakika. Ölmeyeceksin oğlum, dur, ölmeyeceksin dur.
9 yük hocam, dur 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 dur. Koru beni Fuat, koruman lazım abi, öldüm.
Baba geldi orada, baba geldi.
Var ya, bu robotu almamız lazım kanka. Görev yoksa GG. Gel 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 şunu.
Oğlum ben adamları almayı üzerine oğlum.
Jesse'yi al, Jesse'yi al. Öldü öldü öldü, Jesse'yi aldım.
Allah kahretsin ya.
Oğlum birinci olmuşuz lan.
Ya oğlum yanlışlıkla oldu ya. Kusura bakma kanka.
Oğlum adamlar ölmüş lan. 2-3 tane takım var zannediyordum kanka.
Kanka kusura bakma. Kanka benimle oynarken oyunu göz açıp kapayıncaya kadar biter. Anladın mı?
Ya abi en azından 2 tane robot kesip şey olsaydık ya. Neyse direkt buradan yalnız.
Aga be. Bu arada bak bugün söyledik mi lan videonun içerisinde bilmiyorum da arkadaşlar. Aynı şekilde montajda benim kanalımda video çekeceğiz. Kill yarışı olacak. Sizce kim kazanır? Yorumlara da yazın fikirlerinizi.
Aynen, onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hemen buradan hesaba yeni karakter satın alıyorum. Arkadaşlar bu arada yeni karakter diyorum da yani hesabın yeni karakteri.
Al.
Poco geldi. Şimdi bazıları şey diyor, Poco çıktı yeni karakter diyorum. Adamlar diyor hocam Poco yeni karakter değil diyor.
Savaş topunda ikimiz de ayrı ayrı birer gol atamazsak git ve dükkanındaki tüm kostümleri al.
Tamam.
Yani videona usta gelmiş, tırışka tırışka görevler.
Oğlum dükkanda ne kadar kostüm olduğu belli değil. Bak kanka 10 tane kostüm varsa ben yanarım, biliyorsun değil mi?
İnşallah 20 tane vardır o zaman Hüseyin'cim yani. Gece gece yanmayalım mı be?
Yanalım kanka.
Tamam.
<laughs> Sen rahat ol, ben seni yakacağım biraz da. Oha, max seviye Crow'u aldım.
Söyleyeceğim.
Bir dakika hocam, dur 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 dur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ben öldüm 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 abi, öldüm ya.
Sana bir şey değil mi?
Öldüm.
Çok zor maç, çok zor maç, çok zor, çok zor.
Oo güzel
Ben senin kupana göre adam gelecek zannettim de şu an bayağı sağlam rakipler geliyor lan Hüseyin.
Adamlar max geldi.
Hüseyin, Tere'yi sana yollayacağım, bekle. Bak şimdi Hüseyin, sana bir şey göstereyim Hüseyin. Hüseyin montaj.
Göster.
Bak şimdi izle.
Zıplatacağım mı?
Ne? Ne?
Aksesuarla zıplatacağım mı adamı?
Evet, hoplatacağım, zıplatacağım.
Oğlum adam seni hoplattı.
Ya harbiden böyle bir şey olamaz ya. Hüseyin ultini atsana ya.
Gel buraya.
O Allah kahretmesin.
Abi yemedi ultiyi. Aa gitti.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük dezavantajlıyız ki abi.
Bak.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Bu görevi kaybetmemiz lazım.
He? Söyleyeyim mi?
Kaybedersek yandık Fuat.
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Ben sana söyleyeyim.
Ben sana söyleyeyim mi?
Adam geliyor abi. Adamlar oyuncu ya.
Çok pis avantajlılar oğlum. Avantajlı avantajlı.
Gel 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 gel. Aldım aldım aldım. Git git git. Tereyağı almamız lazım.
At bana, at bana, at bana Hüseyin. Hüseyin verdi pası.
Gol atman lazım bak.
Gidiyordu usta. Hayır. Oğlum çok dezavantajlıyız ki.
Gel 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 gel.
İki kişi oynuyormuşuz gibiyiz oğlum ya.
Oo dur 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 dur. Bak ulti yedi, ulti yedi. Oha be kardeşim. Onu da yapmazsın ya.
Sen birinci seviyesin ya kanka. Çok fazla şey oluyor.
Rakipler bayağı güçlü yalnız arkadaşlar bu arada.
Tabii canım, 700 kupaya yakın şey.
Oo Mortis, Mortis'cim ne haber? Yalnız ben ultiyi açtığım zaman içinden geçeceğim hocam. Gel buraya, gel gel. Hocam gelin buraya, kaçmayın. Aa kale boş, atman lazım abi.
Allah belanı versin ya.
Onu yapma ya. Yapma onu ya.
Ya var ya, Tera'nın ultisi beni öldürdü ya. Hüseyin ne yapıyorsun ya?
Dönüp atsam var ya 10 numara bir gol olacaktı o.
Ya Hüseyin ne yapıyorsun ya?
Aha geldi geldi gel. Oo öldüm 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 öldüm. Bir dakika dur. Ultiyi atıyor baba. <laughs> İleri git kanka, ben cam basacağım geride.
Hüseyin ver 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 ver.
Aynen aynen gel.
ASF gel lan birazcık oyna lan oğlum. Oğlum oyna lan oyna şu oyunu. Oyna lan oyna.
Oğlum adam oynamıyor adam. Vallahi adam oynamıyor. Ben oynuyorum kanka. Aa vallahi gol yedik, gol yedik.
Ya Hüseyin yapma bunları ya.
Bir dakika hocam, topu attı, topu attı, tamam.
Hayır cezayı da ben çekmeyeceğim ki yani. Beni ilgilendiren bir şey yok, anladın mı?
Lan yeme yeme yeme, yememen lazım. Fuat yetiş Fuat, sen de o sen de abi, yapma ya, yapma ya.
Ya cezayı da ben çekmeyeceğim. Aga be. Ulan var ya böyle bir şey yok ya. Neyse kardeşim.
Lan bir görevi yapalım oğlum, bir görevi ya.
Oğlum bok gibi video oldu ya. Ben böyle bir şey görmedim. Benim ismimi lekeledin resmen Hüseyin ya. Hüseyin'in üstüne suç atmayacağım çünkü bak Hüseyin şurada bir açıklama yapayım. İnsanlar yanlış anlamasın. Şimdi adamın seviyesi birinci seviyede, şimdi daha yeni dördüncü seviyeye attı arkadaşlar. Ben de 21.000 kupalarda olduğum için haliyle tek başıma girmiş gibi falan oluyorum. Yani adamların yıldız güçleri, aksesuarları falan.
At, kupayı göstereyim abi, adam 20.000 kupalarda. Hani anlatabiliyor muyum abi?
Ha yani. O yüzden de böyle GG olduk yani. Allah'tan bir tane birinciliğimiz var. En azından şerefimizi kurtardık kardeşim. Yoksa yorumlarda üf çok kötü.
Aynen. O zaman direkt dükkana geliyoruz abi. Oha lan.
Kaç tane var?
<laughs> Dükkanda kaç tane kostüm var biliyor musun?
6.
2 tane kostüm var. Biri Bandita Shelly, biri PSG Shelly.
Aa, böyle bir şey yok.
Direkt bunları alıyoruz abi. Yani Shelly hak etti abi. Bugün Shelly kostümleri hak etti. Çünkü bayağı bir Shelly ile oynadık. Geliyoruz buradan. İkinci kostümü de aldık. Oo yalnız var ya, bu PSG Shelly benim ana hesabımda yok lan. Oha. Nita 1, Colt 2, El Primo 3, Barley 4, Poco 5. Tamı tamına 5 tane karakter çıktı.
Vay güzel.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada oyunların ustasıyla da bir video çektik abi. Şu an ekrana koyuyorum. Onu da mutlaka gidip izlemeyi unutmayın. Abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın.
Kime? Bana değil mi? Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oyunların ustasına.
Linki koyar, montajım koyar. Ne de olsa dediğimiz gibi yani.
Bugünlük bizden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.